Lim on numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Alex'e dönme komutunu öğreteceğiz. Geçenlerde selam vermeyi öğretmiştim. Daha yayınlandı mı bilmiyorum ama nokta atışını da öğretmiştim. Aynı zamanda uzaktan çağırmayı da biliyor. Şimdi biraz daha geliştiriyoruz ve dönme komutunu gösteriyoruz. Dönme eğitimi öncelikle çok basit bir eğitim. Ben Alex'e bu şekilde dön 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 dediğimde kendi etrafında tüneyin üzerinde bir tur atması anlamına geliyor dönme komutu. Tabi gördüğünüz gibi Alex şu anda bana biraz gergin. Geçenlerde ayağını sakatladığından beri psikolojisi biraz bozuldu. Bakın hatta ısırıyor. Birazcık travma oldu onun için. Yavaş yavaş kendine getirmeye çalışıyorum tekrardan eski haline. Çünkü mesela bakın tutmaya çalıştığımda bu şekilde rahatsız olmazdı. Isır Alex, tamam sorun yok. Isırılıyorum falan filan ama yapacak bir şey yok şu anda. Yavaş yavaş inşallah o da kendine gelecek. Bu tabii benim Alex'i dışarıda uçurma eğitimlerimi biraz zorlaştırdı ve serbest uçuş videosunu belki de bir dahaki yaza kadar ertelemek zorunda bıraktı. Çünkü bu halde Alex'i ne tasma takabilirim çünkü ayağında şu anda bileziği yok. Alex tamam sakin. Bak bak elimi ısırıyor. Hem de hiçbir şey yokken. Ayağındaki tasmayı ayağı sakatlandığı için hani bir şey pansuman falan yapmamız gerekirse diye çıkarmıştım. Tekrardan bir bilezik yapıp takacaktım. Tasmasını da takacaktım ama sonra bunun travma haline geldiğini fark ettim de vazgeçtim bundan. Alex ne oldu, nereye? Alex? Uçacaksın mı? Omzuma geldi. Hayret, ilgi istiyorsun şu ara. Normalde her sabah kalkıyorum. Alex'i kafesinden çıkarıp hemen ödülünü veriyorum. Elimde besliyorum böyle. Akşam yemliği çıkarıyorum sabah benle beraber yesin diye. Elime alıyorum, besliyorum falan filan. Kaçıyor yine de ama şu an gayet ilgi ve oyun modunda. Isırıkları da biraz daha yumuşadı. Demin daha sert ısırıyordu dedim ve sert ısırdı. Ne oldu? Ödül mü istiyorsun? Şşt, ısırma beni. Bu arada yara yaptı yani, öyle yumuşak falan da ısırmıyor. Yani yara ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama deriyi soydu şu an. Aa, hayır, orayı ısırma. Yumuşak deri çok fazla acıtıyor. Hemen eğitimimize geçelim. Bayağı hareketli. Bu benim için şu anda iyi çünkü hareketli olması eğitimde benim işimi kolaylaştıracak. Tünek, geçen videoda yaptığım şu tünek. Bu şekilde koyacağım. Alex'i de tüneğin üstüne bırakacağım. Sizin de bu eğitimi yaparken bir tüneğe ihtiyacınız var. Başka ihtiyacınız olan tek şey ödül ve kendi eliniz. Herhangi bir çubuk da kullanabilirsiniz ama ben el kullanmayı tercih ediyorum. Daha kolayıma geliyor. Evet arkadaşlar, öncelikle kuşu karşımıza alıp bir kere demin olduğu gibi ödülünü veriyoruz. Aferin sana Alex. Aha dışkı yaptı. Alex bakın bu şekilde ödülü gösteriyoruz. Orta ve baş parmağımda yemi tutuyorum ve işaret parmağımla da açıyorum. İşaret parmağımı zaman içerisinde ödülsüz bir şekilde göstereceğim. Yani bu ikisi öğrendiğinde kullanılmaz duruma gelecek. Alex durur musun? Ödülü elimde tuttuğum için ödüle gelmek istiyor ama ödülün bende olduğunu bir gösterelim. Sonra Alex dön. Dön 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 dön. Yanlış yaptı. Burada ödül yok. Yarım tur diye bir şey yok. Çünkü dönme eğitimi çok basit ve tek seferde yapması gerekiyor. Dön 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 dön. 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 Alex. Aferin sana. Bu arada arkadaşlar Alex şu anda bu şekilde elimi ona yaklaştırdığımda, özellikle yukarıdan yaklaştırdığımda baskınlık algılayıp korktuğu için dönme eğitimi aslında benim için faydalı olacak. Çünkü dönme eğitiminde elimi onun üstüne tutacağım. Bakın bu şekilde aslında şu an saldırdığı yerde tutacağım. Ve bunun bir eğitim olduğunu anladığında bana daha da güvenecek. Ve ben ona elimi kaldırdığımda dönme mi geliyor diye agresyonu azalacak. Dönme geliyor diye agresyonu azaldığı için aslında eğitimi yapmasam bile elimi onun üstüne uzattığımda korkacak bir şey olmadığını fark edecek ve benim işim hızlanacak. Alex'cim dur. Hadi dönelim bir daha. Dön Alex. Dön.
Dön. Dön Alex. Aşağıdan yapalım. Dön. Dön. Buradan. Dön. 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 Aferin sana. Göz bebekleri büyüyüp küçülüyor. Gergin çünkü. Dediğim gibi travma geçirdi ve bana şu anda güvenmiyor. İnat etme. Burada, burada, burada. Alttan yapalım. Alex burada. Aferin sana. Bakın. Aferin sana. Büyük papağanlarda aslında alttan yapılıyor ama ben şu anda Alex'i elimin üstünde olduğunda korkmamasını alıştırmaya çalıştığım için üstten yapacağım ki biraz daha güvensin bana. Travmasını atlatsın. Dön Alex. Buradayız. Dön. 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 Dön Alex. Dön. Burada. Burada. Hayır. Buradan. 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 Dön. Hadi dön. Aferin sana. Bravo Alex. Bakın bu şekilde yapa yapa Alex'e dönmeyi öğreteceğim. Dön. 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 Aferin sana. Bravo. Dön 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 dön. Dön dön. Aferin. Bakın arkadaşlar, travma yaşadığı için korkuyor ama ödülü aldıktan sonra birazcık onu sevmeye çalışıyorum. Dokunmaya çalışıyorum ki bana biraz daha güvensin. Travmayı atlatması gerçekten zor. Sıfırdan bir kuş eğitmekten bile zor bazen travma atlatmak. Çünkü hayvanın aklına o kazınmış oluyor. Bu arada ayağının sakatlanmasında ne benim elimin bir etkisi oldu, ne ben ona canını yaktım, ne işte tasmayı takarken bir şey oldu. Tasmayı çıkarırken pardon. Ayağını tamamen kendi kendine tellerin arasına sıkıştırmış ve canını yakmıştı. Veterinere gittiğimizde hatta onu tuttum. Soğuk pres yapabilmek için. Hala bir problem yoktu. Ama işte orada psikolojisi bozuldu ve her şeyden korkmaya başladı. Normalde mesela çok cesur bir kuştu Alex. Aslında hiçbir şeyden kaçmıyordu. Hatta korktuğu şeylere de agresyonla tepki veriyordu. Saldırarak tepki veriyordu. Şimdi kaçmaya başladı. Oyuncak gösteriyorum. Saldırmak yerine direkt kaçıyor. Alex dön. Dön. Dön Alex. Dön bakalım. Dön. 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 Bravo. Arkadaşlar demin gördüğünüz gibi elimi üstünden geçirdim ve aslında birkaç kere yaptığı için hayvan kavradı hareketi ve çok daha kolay yaptı aslında. Şimdi tekrar yapıyoruz. Dön Alex. Dön Alex. Arada bir şu hareketi de deniyorum. Sebebi de şu. Alex aslında hareketi kavradığında tekrar tekrar kendi kendine yapmaya başladığı için selam verme mesela deminden beri yapıyor. Siz de belki görüyorsunuzdur. Kendi kendine ayağını kaldırıyor ödül almak için. Ama aslında böyle bir şey yok. Kendi kendine dönmesi benim için okey. Çünkü ben bu hareketi yaptığımda tam öğrendikten sonra artık elimi etrafında gezdirmemeye başlayacağım. Tam tur atması benim için iyi. O yüzden de bazen deniyorum. Hem bu hareketle eşlesin, hemen öğretelim. Çok daha hızlanalım. Gel. Dön. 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 Aferin sana. Tamam, şimdi bunu birazcık pekiştireceğim. Aynı şeyi tekrar tekrar yapayım. Alex. Ne oluyor oğlum? Alsana. Bir tane vereyim de kendine gelsin. Kitlendi hayvan. Dön. Dön. Aferin sana.
Evet arkadaşlar, bunu birkaç kere daha tekrar ettim. Artık biraz daha kolay dönüyor. Şimdi başka bir şey deneyeceğim. Ödülümden bir parçayı alacağım. Sol elimle yapıyorum. Sol elimle daha kolay oldu çünkü. Elimin içine saklayacağım. Alex dön. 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 Aferin sana. Bakın bu şekilde parmaklarımın arasında ödülü göstermeden sadece bununla, aslında ödül de avucumun içinde olacak. Bununla yaptıracağım ve ardından ödülünü vereceğim. Elimi açacağım. Aslında az önce bunu yapması Alex'in hareketi neredeyse öğrendiğini gösteriyor. Boynum acıdı. O yüzden de tekrar yapıyoruz. Yine avucuma bir ödül alıyorum ve Alex dön, dön, dön. Aferin sana. Bravo sana Alex. Şimdi daha da iyisini deneyeceğim. Ödülümü alıyorum. Buraya koyuyorum. Burada olmamasının tek sebebi de buradan daha kolay alacak olma. Ve Alex'e ellerim boşken Alex dön, dön, dön. Bravo Alex. Aferin sana. Hemen ödülünü alıp veriyor. Evet, ödülüm burada. Hatta şuraya koyayım. Allah, oraya koymayayım, Alex görüyor. Sen burada dur. Hadi dön. Alex dön. Dön. Hadi dön. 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 Aferin. Alex niye saldırıyorsun? Ödül gitti. Şu anda bir aşama sonrasına geldik artık. Bu hareketin bir tık büyüğü. Yani şuna döndük. Tam olarak etrafında dönmüyorum. En sonda bakın dön. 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 Evet. Dön. Dön. Aferin. Ah. Bakın aslında şu anda neredeyse tamamen öğrendi. Buradan sonra artık sadece pe- pekiştirmesi kaldı. Alex her uçtuğunda böyle bir irkiliyorum. Çünkü çok fazla rüzgar yapıyor. Kanatları bir yerlerime vuruyor. Üstelik konduğunda tırnakları da acıtıyor. Bak bak nasıl almaya çalışıyor ama alamazsın oradayken. O zaman Alex bizim için bir dön görelim. Alabilir misin? Dön bakalım. Dön Alex. Alex dön. Dön. Dön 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 dön. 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 Bunu istiyor musun? Dön o zaman. Dön hadi. Dön dön dön. Burada. Burada. Dön. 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 Aferin sana Alex. Evet, şimdi bu hareketi biraz daha pekiştireceğim. Buraları da hızlandırılmış göreceksiniz. Ben birkaç tekrar daha yapacağım. Ardından da final halini göstereceğim size. Tamamen öğrenmiş halini, pekişmiş halini göreceksiniz. Alex gel buraya. Alex gel. Düdüğüm de yok ki, çağıramıyorum. Şeyin dolabın üstüne gitti. Gel buraya. Alex. Düdüğüm yok ama ödülüm var. Ödülü gördüğü gibi gelecek zaten. Alex gel. Alex, Alex. Hayır, onu kemirme, düşürürsün. Tamam, şimdi pekiştirmeye geçiyoruz. Final halini hemen göstereceğim. Dön. Dön, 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 dön. Aferin sana. Evet arkadaşlar, Alex artık dönme komutunu tamamen öğrendi. Demin de gördüğünüz gibi gayet rahatlıkla dönüyor. Bakın şimdi size de gösteriyorum. Dön Alex. Dön. Pst, buraya bak. Dön. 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 Aferin sana.
Dön. Dön dön dön. Dön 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 dön. Aferin sana. Evet arkadaşlar, Alex tamamen öğrendi. Size de şöyle bir daha göstereyim. Alex dön bakalım. Dön. Aferin sana Alex. Bakın hiçbir problem olmadan Alex gayet de güzel dönüyor. Siz de kuşunuza bu şekilde dönme komutunu öğretebilirsiniz. Muhabbet kuşunda da olur. Her, herhangi bir papağan türünde de olur. Hatta belki güvercingillerde falan bile olabilir bu eğitim. Bilmiyorum tabii, onları hiç denemedim. Ama muhabbet kuşunda denedim. Sultan papağanda denedim. Sevda papağanda denedim. Alexander papağanda denedim. Dolayısıyla aslında birçok kuş türüne uygun bu eğitim. Aynı şekilde Makao papağanlarına, kakadulara, jakolara, görüp görebileceğiniz neredeyse bütün papağan türlerine öğrettiklerini de izledim. İnternetten gördüm, yurt dışından gördüm. Oyun istiyor, ödül istiyor. Dokunabiliyorum ona biraz daha rahat. Şu an mutluyum o yüzden. Alex bunun şerefine bir kere daha dönsün diyeceğim. Zaten dönmeye başlamış kendisi. Evet, bu kadar. Bu eğitimi dediğim gibi bütün papağan türlerinize uygulayabilirsiniz. Gayet de güzel bir eğitim ve dediğim gibi kuşun elinizi bu şekilde bak üstünde tuttuğumda videonun başında nasıl tedirgin oluyordu, nasıl korkuyordu ama bakın şimdi saldırma yok. Sadece bakın ödül istiyor gördüğünüz gibi. Bu yüzden bu eğitim aslında çok da faydalı. Alışmayan kuşlarınızı öğretmek için de aslında çok faydalı. Siz de kuşunuza dönme komutunu öğrettiyseniz veya öğretiyorsanız kaç dakikada öğrendiğini, öğrenip öğrenmediğini ya da neler fark ettiğinizi, neler keşfettiğinizi yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük videomuz bu kadar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.